İlk sayfada dört mutlu göz, karşılaşan bakışlar. Sonra gelir bir tatlı söz.
Güneş doğudan değil, bizim mahalleden doğar. Bu yüzden hayatla ve birbirimizle bağımız çok güçlüdür. Kimimizin kuralları nettir. Saklı yaraları vardır. Kimse bilmez.
Belli değil, hecelenir bu aşk.
Kimileri hayalperesttir. Asla vazgeçmez. Kimi ise ana kraliçedir. Üstüne söz söylenmez. Bazıları ise bitmek bilmeyecek bir inatla birbiriyle yarışır. Biri de onların arasında çaresiz kalır.
Son sayfası, son sayfası.
Bazen de kader ağlarını örer.
Neden koparılmış?
Başkalarının beyaz yalanları sizin de kaderinizi çizer.
Yazık hiç.
Bizim mahallemiz küçük, günlerimiz birbirine denktir. Hayatımızda sürprizlere pek yer yoktur diye düşünürdük hep. O güne kadar. O gün masum yalanlarıyla gelip masaya sıkışan iki misafirin ileride dünyamızda giderek büyüyeceğini nereden bilebilirdik?
Sen hep vardın, hep var olacaksın.
Çatı Katı Aşk 9 Temmuz Perşembe akşamı.